Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kuzenimle video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim. New Game diyelim. Soul King adlı bir oyun arkadaşlar. Onun da YouTube bir videosu var arkadaşlar. Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar hemen şöyle. Bu seçecek mi? Ha, seçmemişiz. Arkadaşlar hemen seçelim. Bu ne la? Kim? Hemen şöyle gidelim. Bakın maçımıza girelim. Birinci bölüm. Arkadaşlar bir de belki kuzenimle Minecraft videosu da çekebiliriz. Değil mi?
Evet.
Tamam. Kuzenim de arkadaşlar benden küçük değil, aynı yaşlıyız.
Ve like atmayı unutmayın de.
Ve videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kuzenimin de yeni videolarına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Onun da videoları çok güzel. Minecraft videosu çekmiş abisiyle. O da. Arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar bir de adı Hüseyin. Ne oldu ya? Allah'ım geliyorlar.
<laughs>
Arkadaşlar eğer bir de ölürsem Hüseyin'e vereceğim.
Yeah. Nasıl oynandığını bilmiyorum ki ben bunu.
Öğretirim bak, bununla vuruyorsun, buradan da silah değiştiriyorsun. Buradan özel güç basıyorsun. Silahı ikiye çıkartıyorsun ve daha çok vuruyorsun. Ve daha çok vuruyorsun.
Ben her vuruşunda öldüm. <laughs> Bu ne ya, kedi Oo.
Tamam. Ses geldi. Dünyanın en güzel silahı geldi.
Ben geldim.
Oha.
<laughs> Ben geldim. <laughs>
Tamam.
Bu ne ya? Portal silah.
Portal silahı da
Ne silah? Silah silah.
can alalım. Galiba. Ya da can drop falan diyor. Galiba can verdi. Oh. Go. Saldırı. Allah. Onu doldurdum birden. Dur şunu da alalım. Bakayım. Tamam. Wow. Ne demek ki? Dur. Yeah.
Gelin. Güzel güzel. Arkadaşlar artık kılıçlı bir askeriz. O 1 3 değil. 1 10'da bitiyor galiba. Ben öyle biliyorum artık. Hadi gelin tek atarım oğlum size.
1-3'te boss yok muydu?
Ne?
1-3'te.
1 3'te boş yok.
Bir kaçta boss var?
1 10. Onu dedim ya.
Adam mı geldi?
Biliyorum. Clear. Yani temizledin. Bana bak. Sanki bizden pro da. <gasps> Oğlum bu ne? Allah. Oyun dondu. Gel la buraya. Sen kimsin la? Allah yine.
Ve sana bir şey söyleyeceğim Eren.
He.
Silahların mermisi sonsuz mu?
Bak burada 3 harcarsın diyor. Bak benim son 8 kalmış. Bak ama buradan 0 diyor. Yani 0 kullanıyor. Tamam. Hadi saldırın. Gel Allah.
Ben bunu özel güç sanmıştım.
Özel güç değil Hüseyin o. Allah. Allah. Gidin la. Oo. Bu güçlü. Güçlü. Güçlü güçlü. Of, ne yaptım be. Hadi. Aa, kedim sonra öldürdü.
Ne kara kedi?
Portala direkt gidelim.
Kara kedi uğursuzluk getirmez miydi?
Getirilmez. Şimdi bunu hemen basalım arkadaşlar. Gelin la buraya. Smooth. La oyun dönüyor ya. Aa. Ha, clear. Ben direkt portala bulacağım çünkü arkadaşlar.
Bu ne?
Birazdan videoyu bitireceğim.
Ben oynamayacak mıydım?
Oynayacaktım. Tamam bir öleyim, Hüseyin oynasın arkadaşlar.
Bara. Bara.
Öldürün beni. Ya baksana Hüseyin ölmüyor ya proluğumdan. Öldüm.
Böyle ağla.
<laughs> Tamam.
Ben nasıl oynayacağım şimdi?
Şimdi gelelim. Game over. Tamam.
Oyun.
Olur game over. Çünkü Hüseyin oynaması için yaptım bunu. Hüseyin. Şimdi sen bunu oynayacaksın. Tamam.
Ne yapacağım mı?
Tamam.
Ne yapacağım? Geleyim.
Şuraya gir. Şu savaş.
Dur.
Hadi. Tamam.
Güç bir.
Level 1.
Gelin lan, işinizi bitirin lan. Al lan, al lan.
O ne lan? Ben onu hiç görmedim. Ben hayatımda hiç buraya gelmedim arkadaşlar.
Oha lan. Arkadaşlar ben ölüyorum. Bu.
Alo, o silahı al. Rifle.
Oo, AK-47 aldım. <laughs>
Hadi. Oğlum çok işe yarıyor.
Bu AK-47 değil mi?
Arkaya 40 yer değil. Bile la böcek var oyunda.
Pöçek var, pöçek.
Evet arkadaşlar.
Şanslı kişi kim? Evet arkadaşlar derken kamera mı var? Üstüme iyilik sağlık. Beni de çeker. Hadi, hadi. Afiyet olsun aslanım.
Hı. Kurma. Bitti video.
Arkadaşlar özür dilerim.
Yemek yiyor çocuk. Burada yemek yiyeceğiz.
Evet.
<laughs>
Video yemek videosu arkadaşlar.
Şimdi şefimiz bize yemek nasıl yapılır gösterecek hayvan fişek arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Saldırın oğlum. Güzel taramalı da tutabiliyorsun.
Nerede taramalı?
Yani şöyle. Hep basabiliyorsun.
Oo.
Bak ölmedi ki adam.
Ne?
Hala lan. Ha dur şunları almamış. Şunları. O adam benim.
Oha. Oha. Oha.
Aha aha aha.
Kıçka vuracağım lan.
Aha. Aha. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim bakalım. Devam edelim bakalım.
Oo. Bu ne?
Devam edelim. Devam et. Şimdi Hüseyin acaba nasıl oynayacak?
Hı, oo. Şef.
Hüseyin büyük ihtimalle kötü oynayacak çünkü oyunu bilmiyor.
Oo, ok buldum. Ok buldum.
Ha.
Okum var, silahı bıraktım.
Tamam.
Bak, bak bu silahı bıraktım.
Oo, çok güzel bir silah buldum. Hüseyin sen bu bölümü bitirince bitirelim tamam Hüseyin.
Tamam la.
Tamam.
Buradan.
Bitirdin.
Yok yok. Daha üç. Çarpa çarpa geliyorum oyuna.
Ha.
Al lan sana, al lan. Al lan.
Ok mu? Ok sende nasıl var? Ok çok güçlü.
Kılıç diyorum ben.
Fişekçi adam var.
Kılıç yok bende.
Kılıç yok çünkü sende.
Anam. Mermim bitti.
Ha!
Ben bunu sonsuza dek kullanabilir miyim?
Evet. Sıfır diyor çünkü. Sıfır şey yapıyor. Mana harcıyor.
Lan. Öl lan.
Arkadaşlar bir de eğer LoL'ün videosunu istiyorsanız League of Legends arkadaşlar abone butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan. Lan. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Eğer bu videoya 10 abone gelirse arkadaşlar LoL videosu gelebilir.
Oha, silahlı maymun geldi.
Gelecek demedim. Gelebilir dedim. Tamam Hüseyin, o zaman bu videoyu burada bitirelim. Portala geldik.
Evet.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Oh, bu ne?
Yok bir şey değil yok. Hadi o zaman videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar. Görüşürüz.